Yaz tatillerinde Cağaloğlu'nda bir tane firmada renk ayrımla başladım ben. Orada yetiştik. Doğuştan matbaacı gibi olduk. İmak Offset'i 1997'de Şirinevler'de 350 metrekare bir alanda kurmuş olduk. Özellikle Orta Asya ülkelerinin başkanların kitaplarını yapmaya başladı. Marvel'in işlerini yapmaya başladı. Bizim pazarlamadaki arkadaşımız Turkish Exporter'la çalışan firmaların çok memnun olduklarını gördüğünü söyledi. Biz de üye olarak Turkish Exporter'a başladık ve daha başlar başlamaz da bir iki tane sipariş aldık. Çok memnunuz şu anda. İşbirliğimizi geliştirmeyi düşünüyoruz. Benim adım Mustafa Karademir. 1970 Ardahan Göle doğumluyum. 1997'de kurduğum İmak Offset'in yönetim kurulu ortak üyesiyim. 1985 yılında biz İstanbul'a göç ettik. Yaz tatillerinde Cağaloğlu'nda bir tane firmada renk ayrımla başladım ben. Büyük abim İlyas Karademir. Onun vasıtasıyla girdiğim bir yerdi. Matbaacılığa ilk bizi bulaştıran, yani alıştıran İlyas abimdir. Orada yetiştik. Yani ofis boy olarak 15-16 yaşlarında başladığım yerde sektöre adım atmış olduk. Doğuştan matbaacı gibi olduk. 1991 yılında Prestij Reklamı ilk olarak kurduk biz. 14 metrekare küçük bir ofis olarak başladık. Daha sonra 1997 yılında ajansımızın ihtiyacı olan matbaacılık hizmetlerini yürütebilmek için, kaliteli iş yapabilmek için bir matbaa kurmaya karar verdik. İlyas Bey'in de destek ve katkılarıyla birlikte İmak Offset'i 1997'de Şirinevler'de 350 metrekare bir alanda kurmuş olduk. 14 metrekareden 14.000 metrekareye diyorum ben üretim sürecimizi. 12-13 kişi çalışıyor idi. Şu anda da toplamda 300'e yakın personelle hizmet veriyoruz. Ödüllü bir mimari tasarıma sahibiz. 2020'nin Avrupa İç Mimari Ödülüne sahip burası. Genelde krizlerde yatırım yaptık. Yani herkes krizlerde parasını cebinde tutarken biz krizlerde daha fazla yatırım yaparak ihtiyacımız olan makinaları alarak önümüzü açtık ve krizlerde büyüdük, öyle söyleyebilirim. Yurt dışına açıldığımızda da özellikle Orta Asya ülkelerinin başkanların kitaplarını yapmaya başladık. Tabii bunlar bizim önümüzü çok açtı ve bize tabii çok ciddi motive kaynağı oluyor. Onun dışında bir de Amerika'da özellikle Marvel'in işlerini yapmaya başladık. O bizi çok daha yükseklere taşıdı tabii. Neden? Dünyanın en önemli kurumlarına iş yapıyorsunuz. Türkiye'de de Merkez Bankası'nın işlerini yaptık, yapıyoruz. İşte büyük kurumların, Türk Hava Yolları olsun, Ziraat Bankası olsun ve Cumhurbaşkanımızın işlerini yapıyoruz. Bunlar bizi tabii sürekli yükseğe taşıyor. Bir kalem daha üste taşıyor.
Entegre matbaacılık hizmeti sunuyor İmak Offset. Entegre matbaacılık hizmeti derken Türkiye'de bizim kadar entegre olmuş bir matbaa ben görmedim, yok. Çünkü kaliteli olsun diye her iş kendi bünyemizde yapılıyor. Selefonundan yaldızına kadar, lakından sert kapağına kadar tüm aşamalar kendi bünyemizde yapılıyor. Öncelikle sipariş pazarlamacı arkadaşlar tarafından alınıyor. Pazarlamacı arkadaşların yanında çalışan müşteri temsilcilerimiz var. İşi takip eden, müşterinin elemanı olan. Personel bize ait ama müşteriye çalışıyor. Müşterinin adına işi yürütmeye başlıyor. Programa girişler yapılıyor, maliyetlendirmeler yapılıyor, müşteriye teklif veriliyor. Teklif alındıktan sonra, onayı alındıktan sonra CTP dediğimiz CTP grafik bölümü var. O bölüme aktarılıyor. O bölümden kalıba aktarılıyor, kalıptan baskıya aktarılıyor, baskıdan mücellite aktarılıyor. Tabii bunların da çeşitli aşamaları var. Mesela bizim 38 üniteli baskı makinamız var. Artı 67 tane de mücellit makinamız var. Bu makinaların birçoğunda bu işler dolaşıyor. En sonunda da sevkiyat bölümüne ve ihraç edilecekse nakliye şirketine, ihraç edilmeyecek iç piyasada tüketilecekse kendi araçlarımızla müşterilere gönderiliyor. Üretim, istihdam, ihracat. Şimdi ihracat yaptığınız zaman üretim yapmanız gerekiyor. Üretim yapmak için de istihdam sağlamanız gerekiyor. Yani personel olmadan üretim yapamazsınız. İhracat çok önemli bir gelir kaynağıdır. Ülkemiz açısından da öyle, şirketler açısından, şirketin ayakta kalması açısından da öyle. Turkish Exporter'la bizim pazarlamadaki arkadaşımız internetten araştırırken bu işin çok önemli bir yerinde olduğunu, firmaların da Turkish Exporter'la çalışan firmaların çok memnun olduklarını ve dünyaya gerçekten de ihracat noktasının açılmalarında çok destek olduğunu gördüğünü söyledi. Biz de Turkish Exporter'a başladık ve daha başlar başlamaz da bir iki tane sipariş aldık. Onun için memnunuz şu anda. İşbirliğimizi geliştirmeyi düşünüyoruz.
Peki pandemi döneminde ihracat bazlı bir sipariş.